Afyonkarahisar'da on sekizinci yüzyılda yaşayan Ermeni papazı Haçadur Donelian'ın kaldığı tarihi konak bir iş adamı tarafından mantı evi yapılarak turizme kazandırıldı. Afyonkarahisar'da bulunan tescilli dört yüz tarihi konak bulunuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın destekleriyle belediye ve valilikler tarafından sokak sağlıklaştırması adı altında tarihi evler restore edilerek korunurken, sokaklarda yeniden revize edilerek tarihi dokuya uygun hale getiriliyor.
Gerçek değil mi bu fotoğraf?
İş adamları tarafından restore edilen bazı tarihi konaklarda butik otel ve restoran olarak turistlerin hizmetine sunuluyor. İş adamı Mehmet Mihroğlu da bu tarihi evlerden birisini turizme kazandırmak için başlattığı çalışmada ilginç bir ayrıntı ile karşılaştı.
Daha önceki ev sahipleri tarafından boşaltıldığı için biz sadece boş olaraktan aldık.
Evet, siz bunu fotoğraflayıp, çerçeveletip e, evet, gelenlere de bu şekilde
Fotoğraflı çerçevelettirdik. Bu şekilde gelen misafirlerimize de bu şekilde lanse ediyoruz. Çünkü burada kaldığı için geçmişte tarihte bunu bu şekilde değerlendirmek istiyoruz.
nasıl karşılanıyor bu insanlar tarafından? Böyle bir papazın yaşı öyle şaşırıyor mu insanlar?
Vallahi elbette şaşıranlar da var, takdir edenler de var. Yani bugüne kadar gelmesi, bugünlerin şu andaki nesillere aktarılmasını takdir edenler de var. Tabi bu arada eleştirenler de var.
Burada Osmanlı'nın yabancılara gösterdiği hoşgörüyü, müsamahayı ortaya koymaya çalıştıklarını ifade eden Mihroğlu, tarihi kayıtlara göre o dönemde Afyonkarahisar merkezinde kırk sekiz bin yüz otuz altı Müslüman, dört bin altı yüz elli gayrimüslim nüfusun var olduğunu öğrendiklerini dile getirdi.
Nüfus da var bakın burada. O dönemde Afyon merkezinde kırk sekiz bin yüz otuz altı tane nüfus var. Bunun dört bin altı yüz elli tanesi Müslüm. Gayrimüslim nüfus geri kalan kısmı ve diğer Türk tarihleri. Ki bunlar zaten iç içe yaşanılan bir yer yani bu bölge özellikle.
Ermenilerin tarih akışında sosyal yaşantılarını zamanla Türklere uydurduklarını ve hatta idari görevlerde bulunduklarını ifade eden Mihroğlu, konağa ziyarete gelen yabancılara görev yapmış papazın bu fotoğrafını göstererek tarihi gerçeği bir kez daha hatırlatmak istediklerini söyledi.
Ee, tabii burası ister istemez e, sadece Türk toplumunun değil, geçmiş senelerde Ermenilerin de kaldığı bir yer. Asıl onlar kalmışlar, onlar yerleşmişler. Zaman içerisinde de tabii bizler de birbirimize iç içe olduğumuz için o yüzden bizler yadırgamıyoruz. Çünkü bunu yaşayanlar bilir. Biz de yaşayanların torunları olaraktan hiçbir zaman yadırgamıyoruz. Gayet hoşgörüyle bu durumları inceliyoruz, görüyoruz.
Hmm.